Efendim, geçtiğimiz hafta önemli bir şahsiyet Bakü'deydi. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant. Özellikle İran Dışişleri Bakanı'nın ziyaretinden bir hafta sonra Azerbaycan'ın Türkiye'den sonraki en yakın müttefiki olarak Bakü'ye iki günlük bir ziyaret yaptı. Yanında Genelkurmay Başkanı vardı İsrail'in, e, savunma sanayinin yetkilileri vardı. Bayağı önemli bir e, ziyaret gerçekleştirdi. Hatta bir sabah onu Bakü'de, e, Bakü sokaklarında günlük sabah yürüyüşünü yaparken bile gördü Azerbaycan'daki kardeşlerimiz. Nedense Türk medyası böyle şeylerle pek uğraşmıyor. Yani niçin İsrail Savunma Bakanı Azerbaycan-İran ilişkileri veya Azerbaycan-Rusya ilişkileri giderek sarpa sararken birdenbire oraya gitti de bir görüşmeler zinciri yaptı? Onu pek soran eden yok. Ben sorarım. Yani benim için bu tür şeyler önemli. Zakir Hasanov'la görüşmüş esas olarak Azerbaycan Savunma Bakanı. Azerbaycan Sınır Koruma Komutanlığı'nın başındaki Elçin Guriyev'le görüşmüş. Bunlar önemli görüşmeler. Bir de İlham Aliyev tarafından da kabul edilmiş. Yani bayağı ciddiye alınmış bir e, hikaye. Şimdi e, sızan bilgiler var tabii. Sızan bilgiler şu, şu yönde: Azerbaycan'la İsrail esasında savunma sanayi alanında çok ciddi işbirlikleri yapmakta olan iki devlet. Yani Azerbaycan'ın iki bin on altı ile iki bin yirmi yılları arasında ithal ettiği silah sistemlerinin yüzde altmış dokuzu İsrail'den gelmiş durumda. Fakat son dönemde daha ciddi bir e, durumla karşı karşıya Azerbaycan. Çünkü İran'ın e, Rusya'ya verdiği Şahit yüz otuz altı diye Şahit otuz altı diye adlandırılan kamikaze dronları başta olmak üzere e, birçok SİHA'sı e, Ermenistan tarafından da kullanılmaya başlandı. Ve bu yolla baktığınız zaman Azerbaycan şimdi e, güçlü bir hava savunma sistemine sahip olması gereken bir yapıda ve e, bu çerçevede baktığınızda da e, gerçekten e, İsrail tam anlamıyla devreye girmiş pozisyonda. Şimdi mesela e, Rostislav Goldsman var, İsrail Gazeteciler Sendikası Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı. E, bakın ne diyor, bakın ne diyor. İsrail ordusu yeniden yapılanma sürecine girdi. Ciddi bir teknoloji değişimi yaşanıyor. En önemli gelişme İsrail savunma sanayinin alçak uçuşlu İHA ve SİHA'lara karşı geliştirdiği hava savunma sistemidir diyor.
Bu yeni sistemlerin çok az sayıda müttefikimize aktarılacağı gerçektir. Yani İsrail'in. Azerbaycan bu adayların önünde geliyor. Şimdi hazır olun. Demir Kubbe'de olduğu gibi. Demek ki Azerbaycan, İsrail'in çok gelişmiş hava savunma sistemi olan Demir Kubbe'yi almış. Ya ee, biliyorsunuz Demir Kubbe'yi başından itibaren mali olarak destekleyen Amerika Birleşik Devletleri bu sistemi Azerbaycan'dan az önce sahip olabildi diyor. Yani e, şunu anlıyoruz ki e, İsrail ile Azerbaycan arasında savunma sanayinde ciddi bir işbirliği yaşanılacak ve özellikle e, alçak uçuşlu SİHA, İHA gibi robot sistemlere karşı e, Azerbaycan'ı güçlendiren yapılanma e, şeyden gelecek, İsrail'den gelecek. Tamam, bunların hepsi şey. Tabii İran buna e, fena halde takmış vaziyette. Diyor ki e, mesela yayın organı var. Rahber'de Mo- Moses diye bir e, ne demekse e, Acem dilinde. E, o diyor ki Azerbaycan, İsrail ve Türkiye ile ittifakını güçlendirmeyi tercih ediyor. Siyonist rejim geçtiğimiz altı ayda saldırılarını arttırdı ve Galant'ın Azerbaycan Sınır Muhafız Komutanı'yla görüşmesi İran yetkililerinde derin e, endişe yarattı. Bakü'nün düşmanlık politikaları çerçevesinde Tahran, Erivan'ı, Tahran'da Erivan'ın en gelişmiş silahları vermeli, Güney Kafkasya'da dengenin sağlanmasına yol açmalıdır diyor. Yani siz İsrail'le ilişkinize devam edin. Biz İran olarak e, Ermenistan'a en gelişmiş füzelerimizi ve roketlerimizi falanımızı filanımızı vereceğiz diyor. İran'ı yabana atmayın. Şu anda birçok cephede Ukrayna'da Rusya'yı ayakta tutan bir üretim kapasitesi var. Onu da bilin. Bir kez daha bir başkası var, Şark. O da reformist bir yayın organı. O da diyor ki bir kez daha Azerbaycan ve İran ilişkilerini düzeltmek istediklerinde İsrail bozma, bozulması için gerekeni yapıyor. İran Dışişleri Bakanı'nın Azerbaycan'ı ziyaretinden hemen sonra İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant Bakü'ye indi. İsrail'in Azerbaycan'a sağladığı silahlar Ermenistan için değil, bir gün İran'a karşı kullanılması amaçlıdır. Bu silahlar İran'a karşı Azerbaycan topraklarında depolanıyor diyor. Bu da İran'ın Azerbaycan'a dönük görüşü. Şimdi buraya kadar her şey bildiğiniz gibi gelişmiş durumda. Fakat benim dikkatimi çeken başka bir konu var. Çünkü gerek Zakir Hasanov gerekse Yoav Galant'ın yaptıkları açıklamalar İsrail-Azerbaycan ilişkisinin bir stratejik müttefikliğe doğru yöneldiğini gösteriyor zaten.
Şimdi biraz önce görüşlerine yer verdiğim Rostislav Goltsman, yani e, meslektaşımız Dış İlişkiler Komisyon Başkanı İsrail Gazeteciler Sendikası'nın şunu söylüyor. Gallant'ın bu ziyareti İsrail-Türkiye-Azerbaycan hava sahasının savunmasının birleştirilmesi görüşmelerinin hemen öncesinde yaşanıyordu, gerekliydi. Bir dakika, bir dakika, bir daha söylüyorum. İsrail, Türkiye, Azerbaycan hava sahalarının savunmasının, ortak savunmasının görüşmeleri çerçevesinde bu ziyaret gerekliydi diyor. Şimdi bu araya parantez açıyorum. Aselsan'ın yapmış olduğu Hakim isimli sistemin Türkiye ve Azerbaycan'ı, yani iki kardeş devletin hava sava, hava savunma sahasını birleştireceğini ben sizlere duyurdum burada. İ harfine bakın. Yani sonuç itibariyle Türkiye ile Azerbaycan zaten ortak hava savunma sistemine geçiyorlar. Edirne'den Bakü'ye. Bütün bir hava sahası Karadeniz'iyle, Kafkasya'sıyla ve e, Hazar'ıyla birleşiyor. Türkiye ile Azerbaycan bir millet, iki devleti sonuç itibariyle. Ama İsrail yoktu bu işin içinde. Bunu diyor ki adam, İsrail'de var. Diyor, devam ediyor. Orta Doğu hava sahaları İsrail'in kontrolü altında. Türkiye ve Azerbaycan bu sisteme katıldığında yeni bir güvenlik yapılanması ortaya çıkmış olacak. Kıbrıs'tan Hazar'a ve hatta ötesine uzanan yeni bir yapılanma. Bu ziyaretin bu alandaki sonuçları kısa zamanda alınacaktır diyor. Bakın bunca yıllık gazeteciyim, kulağım da deliktir. Ama Türkiye ile İsrail'in hava sahalarını Azerbaycan'la beraber ortak savunma sistemine geçirecekleri yönündeki bilgiyi ben bu arkadaştan öğreniyorum. Bir de Ceyhun Mollazade var. Eski Washington ataşesi şeyin, e, Azerbaycan'ın. Anladığım kadarıyla orada çok etkili. Yani Amerika'da Amerika Birleşik Devletleri Azer, Azerbaycanlılar Kurum Yöneticisi diye geçiyor. Demek diasporayı da orada toparlıyor. Diyor ki Azerbaycan'ın Orta Doğu'nun teknolojik açıdan gelişmiş ülkesi İsrail'le bu ölçüde güvene dayalı ilişki kurması çok önemli. Bu ilişki aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ilişkisinin de güçlenmesine neden oluyor. En güçlü müttefik Türkiye tarafından da kuvvetli onaylanıyor. Demek ki biz de kuvvetli onaylıyoruz. Erdoğan'ın son NATO zirvesinin Batı Avrupa ile yakın işbirliği politikası sergilemesi yeni imkanlar doğurdu. Bu durum Türkiye-İsrail-Azerbaycan ilişkisinin üçlü ittifak düzeyinde güçlenmesine neden olacaktır diyor. Aa, Şimdi bu konuşan adamlar bilgi sahibi olan adamlar. Yani e, olması gerekir falan demiyorlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bilgi sahipleri, bilgi sahibi oldukları için de net olarak konuşuyorlar. Benim anladığım kadarıyla zaman içinde Türkiye, Azerbaycan ve İsrail bir ortak şemsiye altında bir e, yeni ittifaka yönelir mi? Bu ittifak e, Yunanistan-İsrail ittifakını ve Kıbrıs Rum ittifakını ne hale getirir? Yoksa e, Erdoğan'ın gel şu Mitsotakis'le konuşalım, şu işleri biraz daha düzeltelim çıkışları bununla mı bağlantılı? Daha henüz erken. Ama e, emin olabilirsiniz, Ardan abiniz bu işi özellikle Türk-Yunan ilişkisinde izlenecek rotayı bu ittifak iddiaları üzerinden takip edecektir. Hoşça kalın.